Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Genç yaşta hayata veda eden Hintli oyuncuları sizler için araştırdık. Abis Rizvi. Abis Rizvi Hint sinemasının son dönem yapımcı ve senaristlerinden olup 2013'te başladığı Bollywood kariyerinde birçok başarılı yapımlara imza atmıştır. Kısa süre önce bitirdiği film Taj Mahal, ölümünden sonra 2017 yılında gösterime girmiştir. Ünlü Hint yapımcı evli olup bir oğlu vardı. Daha önce ailesine ait olan Rizvi Grup'ta babasıyla beraber çalışarak şirketin CEO'luğunu yapmıştır. 1 Ocak 2017 tarihinde Türkiye'nin İstanbul şehrinde bir gece kulübüne düzenlenen silahlı saldırı sonucunda vurularak 49 yaşında hayatını kaybetmiştir. Cenazesi Hindistan'a gönderilmiş, burada düzenlenen cenaze töreni sonrası yakılmıştır. Jiah Khan. Jiah Khan 20 Şubat 1988 yılında Amerika'da dünyaya gelmiştir. Hint asıllı, Britanyalı ve ağırlıklı olarak Bollywood filmlerinde oynamıştır. Müslüman bir ailede Chelsea, Londra'da büyümüştür. 1980'lerin tanınan bir sinema oyuncusu Rabia Amin'in kızı olarak dünyaya gelmiştir. Eğitimini New York drama sanatlarında tamamlamıştır. Mumbai'de film teklifi aldıktan sonra Hindistan'da kalmaya başlamıştır. Oyuncu 3 Haziran 2013 tarihinde Mumbai'de bulunan dairesinde kendini asmış olarak bulunmuştur. Sandeep Acharya 4 Şubat 1984 tarihinde Hindistan'da dünyaya gelmiştir. Kendisi Hintli bir şarkıcıydı. 2006'da popüler realite televizyon programı Indian Idol'un ikinci sezonunu kazandıktan sonra haberlerde yer almıştır. 15 Aralık 2013 tarihinde kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmiştir. Prathusya Banerjee, Hint sinema ve dizi oyuncusudur. 1991 tarihinde Hindistan'da dünyaya gelmiştir. Oyunculuk kariyerine Anandi karakterini canlandırdığı İkimizin Yerine adlı yapımla adım atmıştır. Daha sonra ise ajans sahibi Rahul Raj Singh ile sevgili oldular. İlk zamanlar sevgili olduklarını gizlemişlerdi. Sevgilisiyle aldatma sonucunda kavga ettiği öğrenildi. Yine de 10 ay beraberlikleri sürdü. Bu 10 ay içinde beraber aynı evi paylaştılar. Fakat bir cuma günü güzel oyuncu kendisini sevgilisiyle kaldığı evin tavan arasında asmış olarak bulundu.
Sushant Rajput, 21 Ocak 1986 yılında Bihar'da dünyaya gelmiştir. Hindistan'ın son dönemde yetiştirdiği en önemli Bollywood oyuncularından bir tanesidir. Dizi oyuncusu olarak 2008 yılında film dünyasına adım atmıştır. Hint oyuncu Amir Khan ile 2014 yılında Pekay filmi ile sinema severlerin gönlünü kazanmıştır. Şu anda da Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına başlayan Baş Tacım dizisiyle oyunculuk kariyeri başlamıştır. Oyuncu kariyeri boyunca birçok ödüllü filmde yer almıştır. Başarılı oyuncu 14 Haziran 2020'de Mumbai'deki evinde 34 yaşında evinde ölü olarak bulunmuştur. Ölümü şüpheli olduğu için hala araştırılmaktadır. Dava dosyası henüz kapanmamıştır. Ölümü sevenlerine büyük bir yasa boğmuştur. Rahul Vohra. Hintli oyuncu Rahul Vohra virüs nedeniyle 35 yaşında yaşamını yitirmiştir. Oyuncu hastane yatağından çekilen son videosunda gördüğü tıbbi bakımı eleştirmişti. Vohra oksijen maskesiyle çektiği videoda görevliyi çağırmaya çalışıyorsun fakat gelmiyorlar. Bir saat veya daha fazla sürede gelirler ve yokluklarını bir şekilde yönetmeniz gerekir. İfadelerini kullanan oyuncu genç yaşında yaşamını yitirdi. Rubina Shergill. Rubina Shergill 11 Kasım 1982 tarihinde Hindistan'da dünyaya gelmiştir. Kendisi Hintli bir televizyon oyuncusuydu. Müfettiş Simran Kushki rolündeki performansıyla tanınmıştır. Ülkesinde birçok dizi ve filmde yer almıştır. Shergill gittiği bir parti sırasında şiddetli bir astım krizi geçirdi. Saldırıya uğradığında astım pompasını solumak için yanına almadı ve bilincini kaybetti. Daha sonra hemen hastaneye kaldırıldı. Oyuncu beyin kanaması sonucu 2012 tarihinde hayata veda etti. İrfan Khan, İngiliz ve Amerikan filmlerinin yanı sıra ağırlıklı olarak Hint sinemasındaki çalışmaları ile tanınan bir Hintli aktördü. Medyada Hint sinemasının en iyi aktörlerinden biri olarak belirtilen Khan'ın kariyeri 30 yıldan fazla sürdü. Kariyer hayatında sayısız ödül kazandırdı. Filmleri 2017 itibariyle dünya çapında gişede 3,6 milyar dolar hasılat elde etti. Ünlü oyuncuya 2018 yılında bir tümör teşhisi konuldu. 29 Nisan 2020 tarihinde karaciğeri ve bağırsaklarında ilerlemiş olan kitle nedeniyle 53 yaşında hayata veda etti. 93 yaşındaki annesi ise kendisinden sadece 4 gün önce ölmüştü. Sonika Chahan, 12 Temmuz 1989 tarihinde Hindistan'da dünyaya gelmiştir. Hintli bir model, oyuncu ve televizyon sunucusuydu. 2013 yılında kendi ülkesinde yapılan güzellik yarışmasına katıldı ve dereceye girdi. 2013 yılından sonra oyunculuk kariyeri başladı. 2014 yılında Tumi Aspe Bole filminde başrolü oynadı. Ardından gelen birçok dizi ve filmde yer aldı. Sevgilisiyle birlikte çıktığı bir yolda trafik kazası sonucu hayata veda etti.
Aracı kullanan sevgilisi trafik kazası sonucu yaralı kurtuldu. Sevgilisinin araç kullanırken sarhoş olduğu iddia edildi. Abir Goswami 21 Nisan 1975 yılında Hindistan'da dünyaya gelmiştir. 2004 yılından beri birçok televizyon dizi ve filmlerde yer almıştır. Hindistan'ın tanınan ünlü aktörlerinden biridir. Ünlü oyuncu 31 Mayıs 2013 tarihinde kalp krizi sonucu hayata veda etmiştir. Guljeet Randhawa 29 Ocak 1976 tarihinde Hindistan'da dünyaya gelmiştir. Kendisi Hintli bir model ve oyuncuydu. Eski Gladrags modeli, cesur ve güçlü kadın merkezli karakterleri tasviriyle tanınıyordu. Model olarak büyük bir başarı gördü. Ancak oyunculuk söz konusu olduğunda tamamen seçiciydi. Uzun bir aradan sonra Star One'da başrolü paylaştı. Oyuncu 8 Şubat 2006 tarihinde evinde kendini astı. Hayatın baskılarıyla baş edemediği için hayatına son verdiği belirten bir not bıraktı. Hayatını kaybettiğinde 30 yaşındaydı. Rekha Sindhu 16 Temmuz 1994 tarihinde Hindistan'da dünyaya gelmiştir. Kendisi Hindistan'da tanınan ünlü bir aktris ve modeldi. 5 Mayıs 2017 tarihinde geçirdiği bir trafik kazası sonucu hayata veda etti. Öldüğünde henüz 23 yaşındaydı. Ölümüyle sevenleri yasa boğuldu. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.